Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. üç dört gündür video çekemiyorduk. Yağmur falan yağdı, bastırdı, hiç fırsat vermedi. Bu üç dört gün içinde ya video çekemedim de ben boş durmadım yani, işlerimiz vardı, onu hallettik. Gümüşümüzü bağladık, artık burada bağlı kalacak. Çünkü yumurta yiyor. Sıkıntı o. Yumurta yemesini unutması için bağladım. Bağlı kalacak bundan sonra. Keneler vardı üstünde. Kenelerin tedavisini yaptık. Dökülmesini bekliyorum işte. O bir geri attı hayvanları. Zaten adamımız burada. Gördüğünüz gibi. Babuş gel gel gel. Gel sen seni gel. Gel. Adam gelişiyor, büyüyor, devam ediyor. Büyüdü. Ellerini artık buraya atabiliyor. Dur oğlum dur. Bunun kenesi bitti. Gümüşünki kaldı. Bir arkadaşımız bir hediye güvercin getirdi. Onu da size göstereceğim birazdan. Hediye getirdi. Eğer uygun bir eş bulabilirsem ben bakarım. Bulamazsam da hediye edeceğim birine. Bakalım. Onun dışında başka ne yaptık? Bahçemize fiskiye döşedik. Borularını döşedik. Fiskiyeyi döşeyeceğiz. Burası yeni sebze yerimiz bu arada. Ee, ağaçlar falan düştü. Yağmurdan sonra güzelce bir yapraklandı. Gurka tavuk yatırmıştık. O galiba kalktı. Tam bilmiyorum, ona da bakacağız. Ya da yemlenirken ben gördüm. Başka da bir şey yok yani. Şimdi videoya başla. Ha, yeni yavrumuz oldu. Ee, yeni bir güvercin yavrumuz oldu. Onu göstereyim. Diğerleri büyüdü, rengini belli etti. Hepsini sıra sıra gösterelim. Hadi başlayalım videoya.
Bir de videoyu
Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Hadi şimdi devam edelim. Bunlar da çift olmuşlar. Gezmeye devam ediyorlar. Alıştılar birbirine, tek kendi kendilerine takılıyorlar burada. Adamların keyfi yerinde. Yumurtladılar da yumurtayı Gümüş Bey yedi sağ olsun. Gümüş hanımefendi diyelim. Şimdi yeni güvercinimizi göstereyim size. Bu tepeli. Diğer boştaki erkekleri buraya taşıdım. Bu boştaydı bildiğiniz gibi. Bu erkeğimiz boştaydı. Bunu işte arkadaşımızın hediye ettiği güvercin. Kula, tepeli, paçası zayıf. Şu da bizim zaten yakaladığımız kaçağımız biliyorsunuz. Güzel bir kuş, buna bir eş bulacağım, çiftleyeceğim. Kendi denginde, kendi renginde bir şey.
Onun dışında şimdi yavruları bir göstereyim size hemen. Dediğim gibi video çekmediğim sürede güllerin tomurları bile patlamak üzere, hatta bazısı patladı. Hepsi gelişiyor. Şu üzümü göstereyim size, bakın. Üzümler çiçek açacak neredeyse. Yağmur çok etkiledi. Güzel de oldu. Bakın şunu da göstereyim mesela. Şöyle açacaklar neredeyse çiçekler. Bu şekilde. Şimdi yavrumuzu görüyorsunuz. Bizim yavrumuz şu. Şu. Uçurmaya başladık. Uçsun hayvan, alışsın. Üstteki gözü de açtım, alttakini de açtım. Hava güzel, uçsunlar. Şu dişi, üstteki dişimiz. Şu kula, onlar da üstteydi zaten biliyorsunuz. Yavrumuz uçuyor artık. Yavaş yavaş alıştırmaya başladım. Şöyle şuradan bir de göstereyim. Bakalım eğer kalkmazlarsa. Heh. Yem buraya serptim yesinler diye. Yavrular da şu altta gözüküyor. Size şu çiftin yavrusunu göstereyim. Bu yukarıdaki üstte yatan çiftin yavrusu. Böyle bir yavru çıktı. Güzel bol paçalı. Bu da galiba dodik. Tam anlamadım. Siyah güzel desenli. Pepizini görebiliyorsunuz. Paçaları da güzel. Güzel de dirseği var. Tekrardan yumurtladılar o çift. Onu bir yerine koyayım şöyle. Git hadi, hadi git. Hadi git. Diğer yavru da orada. Şimdi hemen bir onu alayım, tekrar videoya devam edeyim. Bu da siyahla kulağımızın yavrusu. Değişik bir renk atmış. Paçası güzel. Dirseği güzel. Bu da güzel bir yavru. Bu da basık. Basık pepezli. Paçayı görüyorsunuz. Dirsek de burada. Güzel bir yavru bu da. Bırakalım yuvasına gitsin. Ama bunun da kuyruğunun ortasında siyahlığı var, güzel. Bu da gitsin yerine. Yeni yumurtalar orada görüyorsunuz. Şimdi size az önce gösterdiğim yavru bu kulayla bu siyahın yavrusu alta gelmişler. Asıl yavrular altta. O yavrularda şu kırmızı başla gök. Gökün yavrusu. Şu da yeni civcivini çıkardı. Şurada gördüğünüz orada altında civcivi var zaten. Şu an vuran o, o eş, onun eşi yani. Diğer yavruları hemen dışarı çıkarıp size bir göstereyim. Bu da diğer yavrularımız. Dediğim gibi o kırmızı başla şeyin yavruları.
Onun paçası gök. Bunlar herhalde çakmaklı veyahut da göğe dönerler, bilmiyorum. Bunları da öyle göstereyim. Bak şu da yeni civcivimiz. İki günlük. Onu da göstereyim size. Durum böyle. Şunlar tekrar yumurtladılar. Yatacaklar, bilmiyorum, bakalım. Güvercinlerde durum bu. Güvercinleri gördünüz arkadaşlar. Üzümlerimizin de hemen hemen hepsi tuttu. Şöyle göstereyim bakın. Tutmuş, tutmuş, tutmuş. Buraya da birer tane böyle domates ektim sıra ara ara. Böyle betondan aşağı sarkıtırız. Dediğim gibi üzümlerin hepsi tutmuş. Sıkıntımız yok üzümlerden yana. Bu videoyu da böyle bitirelim bugünlük. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.